Ne, nerede bunlar ya? Aa! Aa, aa, burada ne var böyle? Burada bir sürü top var. Oo, çok severim renkli topları. Ne yapacağız burada acaba? Galiba çözemiyorum, kafam çok karıştı. Çok fazla renkli top var. Anladım. Buradaki renkleri ayıracağız. Çok karışık renkler. Hadi ayırmaya başlayalım çocuklar. Bakalım siz de benimle birlikte yapabilecek misiniz? Hmm, hadi bakalım. <laughs> Hadi. Yardım ister misin? İstersin. Hadi bakalım. Önce kırmızıdan mı başlasak, sarıdan mı başlasak? Hadi bakalım. Hmm, kararsız kaldı. Sarı, sarıları birleştireceğiz önce. Evet, oo, evet, sarıları birleştireceğiz. Sarıları birleştireceğiz. Evet, diz bakalım sarıları. Çok güzel diziyorsun. Evet. Bu çocuk beni bu aralar çok şaşırtıyor. <laughs> Evet. Aa. <laughs> Çok şaşırıyorum. Sarılar güzel, çok güzel gözüküyor. Sarı renkler. Çok güzel. Sarı renkler sarı tabağa. Sarı tabağa. <laughs> Sarı, evet, evet, sarı. Aa, sarı topa. Bakalım başka sarı top kalmadı. Evet, <laughs> sarı top kalmadı. <laughs> Hadi bakalım diğer topları dizelim. Ha. Diğer toplar. Hangisini dizeceksin? Hmm. Yeşili mi diziyorsun? Evet. Oo. <laughs> Sen yeşili diz bakalım. Yeşili, evet evet yeşili. Çok güzel. <laughs> Hmm, aa, çok güzel gözüküyorlar. Aa, evet değil mi çocuklar? <laughs> Aa. Evet, evet yeşil. Yeşil renk çok güzel. Evet, maviler de bu tarafa. Oo, bu sefer ben yardım etmeden yapıyor. Kendini gerçekten geliştirmiş. <laughs> Evet, geliştirmişsin bayağı kendini. Kırmızı toplar da o tabağa. Evet. Çok güzel oldu. <laughs> Oo, Sarı. Evet, hadi bakalım. Renklerimizi tekrar edelim, tanıyalım hadi. Bu sarı. Sarı renk, kaşlarım gibi. <laughs> Mavi. Evet, mavi. <laughs> Gökyüzü mavisi. <laughs> Bu yeşil. Evet, yeşil. Bu kırmızı. Saçlarım gibi. Bravo. <laughs> Kırmızı renk. Kırmızı renk. Bugün renkleri tanıdık sizlerle. Çok teşekkür ederim. Bu topları çok seviyorum. Renkli toplar. <laughs> Görüşürüz. La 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 la. Ha, ne varmış burada? Bunu biliyorum. Evet evet biliyorum. Bu yapboz. Yani puzzle. Ama birisi bozmuş olmalı. Hadi bunu birlikte yapalım ha, ne derseniz. Burada bir sürü şey var. <laughs> Evet evet yapalım. <laughs> Uuu, hadi yapalım bunları. Hmm, çok değişik gözüküyor. Sana yardım etmemi ister misin? Ha? Evet evet istersin. <laughs> Biliyorum isteyeceğini. Ben siz hiçbir şey yapamıyor da. <laughs> Hmm. Evet, biraz aşağıya indir, herkes görsün. Hı hı, evet, önce kafalar. Önce kafaları yaptık, evet. Çok mantıklı. Bravo. Hmm. Bakalım ne yapacak? Yapabilecek mi? <laughs> Hayır, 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 o değil, onu değil. O başka. Önce gövdeler olur. Önce gövdeleri koymalıyız ha. Evet, bravo. <laughs> Çok güzel, bravo, yapabildi. <laughs> Aa. Wow, evet, yapabiliyor. Hı hı, bu da onun. Hayır, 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 onun değil, onun değil. Başka bir ayak o. Hmm, evet, ooo. Pençeli bir ayak. <laughs> Evet, çok güzel. <laughs> Yapabiliyor. <laughs> Oo, siyah bir ayak. Hmm, hayır, hayır, onun değil, onun değil. Pençeli ayak o. Aa, evet, evet. <laughs> Evet, bu onun. Burada galiba birkaç tane hayvan var. Hmm. Hayır, o onun değil. Orada bir minik kanguru görüyorum. <laughs> Evet, yavru bir kanguru. Hı hı, Evet evet. Hayır, o ayak onun değil. Bu çocuk çok ısrarcı canım. <laughs> Evet, güzel. Bu onun ayağı. Hayır. Hayır. O, olmadı. Hayır hayır olmadı olmadı. Aa, hayır bu, bu da olmadı. Çevir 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 çevir. Evet evet çevir. Evet. <laughs> Evet oldu. Evet çocuk. <laughs> Hadi bakalım hayvanlarımızı tanıtalım. Gel bakalım. Evet, bu bir bu bir maymun. Evet maymun. <laughs> Maymunlar bu yer. <laughs> Maymun. Bu, bu bir kaplan. Kedi kaplan. Kedigillerden. <laughs> Kedigillerden. <laughs> Pençeleri de var. Oo. <laughs> Bu bir kan kanguru. Anne kanguru. Yavrusu da var. Evet yavrusu da var. <laughs> Anne kanguru. Anne. Annelere bayılırım. Anneler çok iyidir. <laughs> Ha, bunu biliyorum. Bunu biliyorum evet. Bu Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. <laughs> Kung Fu Panda. <laughs> Kung Fu Panda. <laughs> Evet. Şimdi bakalım hayvanlarımıza. Bir maymun. Evet bir maymun. Bir kaplan. Bir kanguru anne. Ve bir de Kung Fu Panda. <laughs> Kung Fu Panda. Evet çocuklar. Hayvanlarımızı yaptık. Şimdi benim gitmem gerekiyor. Size çok teşekkür ederim. Yoluma gitmeliyim. Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. La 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 la. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Buralarda ne görüyorum böyle? Bir sürü şekil ve ara halkalar dolu. Ben bunu biliyorum. Bu renkli halka. Evet. Renkli halkalar. Ama bunların şekilleri farklı. Biri büyük, biri küçük. Hadi bunları dizelim ha. Dizelim mi? Hadi bakalım. Hmm, evet. Hayır, hayır, hayır. Öyle yanlış yapıyorsun. Evet. Evet doğrusu bu. Evet çevir bakalım. Çevir, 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 çevir. Çevir. Ha, evet. <laughs> Evet. Bakalım hangisini önce koyacak? Hmm, bence olmayacak. Çünkü o küçük halka. Küçük halka olmaz, yapılmaz. En büyüğünü alacaksın. Evet işte orada. Hmm, koy bakalım. <laughs> Evet oldu. Yeşil halka oldu. Bakalım o olacak mı? Hmm, turuncu halka.
Evet, o da oldu. Sarı halkaydı. Pardon, renkleri karıştırdım. <laughs> Hmm, sarı halka oldu. Evet, bakalım. Yine aldı maviyi. Çok seviyor galiba maviyi. <laughs> Koy bakalım ne olacak? Hayır, olmaz, olmaz. Küçük halka ol. Orada bak büyük var. Hayır. Bakalım o olacak mı? Yeşil halka. Hayır, o da olmaz. Olmaz. Bak orada bak, arkada arkada işte orada bak kırmızı. Benim saçlarım gibi bak saçlarım. <laughs> Saçlarım kıpkırmızı değil mi? Evet, oldu, kırmızı oldu. Yeşili koy bence. Aa, yine maviyi alıyorsun. Mavi olmaz. Mavi olmaz. Küçük o, küçük halka. Evet, yeşili koy, yeşili. Hayır. <laughs> Yeşili koy bakalım, koy. <laughs> Düşürdü. <laughs> Hadi bakalım. Tekrar dene, tekrar çık çık. Evet. Oldu, yeşil halka oldu. Evet, şimdi en istediğin halkayı koyabilirsin. Mavi halka. Çık bakalım. Evet. Evet oldu. Sonunda oldu. Arkada bir ördek görüyorum. Merhaba ördek kardeş. Hadi bakalım en üstüne çık. Çık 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 çık. Evet. İşte tam da oraya. Çok güzel oturdu değil mi? Bakın ne kadar da güzel oldu. Çok güzel gözüküyor değil mi? Beğenmediniz mi? Ben beğendim. Çok <laughs> çok güzel oldu. <laughs> Evet çocuklar. Sizlere çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldunuz değil mi? Size hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.